Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Ben Efe Kayra. Bugün size bir detay videosu sunacağım. Evet arkadaşlar, şimdi şimdi ilk detayımızla başlıyoruz. İlk detayımız Bo'da. Şimdi hemen Horus Bo'yu deniyoruz. Mek Mecha Bo için de geçerli bu. Yani önce bu ultimizi doldurmamız lazım ama bu işi yapabilmek için. Bakın şimdi. Normal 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 şey normal normal Bo ve Horus Bo şey atıyor ama Mecha Bo, beyaz Mecha Bo ve altın Mecha Bo'nun şeyi başka. Altın Mecha Bo mayınları ayrı ayrı atıyor. Şimdi arkadaşlar ikinci bir detayımızla daha karşı ikinci detayımıza hemen geçelim. Evet, bunun için Bull, Crow ve Bibi lazım. Bize ben de Bull ve bakın arkadaşlar, Barbal Kral Bull'da yok. Bakın, Bull'un Bull'un arka Bull'un yeleğinin arkasında şöyle bir logo var. Bibi'nin ceketin arkasında da şöyle bir logo var. Crow'un ceketinin arkasında da şöyle bir logo var. Hatta Supercell'in yayınladığı bir animasyonda vardı bu. Bunlar çete gibi bir şey yani. Arkadaş çete. Bakın arkadaşlar, geçenlerde de ben Max'i deniyordum. Max'i çok istiyorum çünkü. Bakın, bunun için ölmeniz lazım, tamam mı? Maça girin, şu silah silahlı robotun yanında ölün, tamam mı? Birazcık ateş edelim. Bakın, ölelim. Bekliyoruz. Şu, tamam, şimdi kontrolleri düzenleye basın. Bakın, Max doğuyor, ardından yeni bir kalkan daha çıkıyor. Görebilenler olmuş mudur? Peki asıl detaya geçiyoruz. Bakalım, bakın Leon'un aksesuarı kendisini kullanıyor. Bakın, acaba bu bu bug'ı Leon'da denersek Leon'un klonu aksesuarsız çıkacak mı? Ha bu arada Leon ve Bo'da şöyle bir taktik var. Sprey atma bunun adı. Sola doğru kayınca atarsanız hepsi aynı yere isabet ediyor. Şimdi şöyle bir silahlı robotun yanında öleceğiz. Dur, öldürmeyelim, sonra beklememiz gerekir. Tamamdır. Gittik. üç, iki, bir. Tamamdır. Şimdi bakalım oldu mu? Yok, yok arkadaşlar, olmadı. Sadece iki kalkan çıkıyor. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.